Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün de e, P E S'le e, P E S iki bin yirmi bir ile e, oynayış yapacağız. Yani bakalım neler olacak. E, umarım iyi bir iyi bir maç çıkartırız. Takımımızı da birazdan göstereceğim zaten sizlerle. E, bunu isteyen arkadaşlarım olmuş. Buradan çıkış yok. Sivas demiş. Türk bir arkadaşımızla yapacağız. Takımım böyle arkadaşlar. Yani Batistuta var. Ronaldo var. Bu arada bakalım. Oo, bu arada Sergio Ramos'u koyalım, evet. Şöyle Beckenbauer'e sol aça, sol bek koyarız. Ronaldinho'nun yerine Deco'yu alalım. Ronaldinho'yu ikinci yer girdiririz. Daha iyi olur. Ee, şöyle bir bakalım. Maradona'yı ikinci yer girdiririz. Bir de Rosicki'yi girdiririz muhtemelen. Bakalım. Umarım etkili olur. Ee, şöyle bir takımımız. Bakalım ne olacak. Ee, şöyle de sesi de kısalım iyice. Tamam. Ee, bakalım ne olacak. Şöyle. İnşallah güzel bir maç çıkartırız diyoruz ve kimin stadında oynuyor? Hodri Meydan Stadyumu. Bizim stadyumda oynuyoruz. Buradan çıkış yok diyor Sivaslı kardeşlerime selam olsun. Bakalım ne yapacağız. Şöyle bir pas verdik. Phil Foden var orta sahada da. Hemen Batistuta. Batistuta. Oo, bir dakika bir gol bir. Batistuta. Dakika bir gol bir Batistuta. Çok güzel. <laughs> Başlar başlamaz gol attık. Güzel oldu. Ee, bakalım nasıl geçecek maç. Batistuta'yı saldım. O Deco'yu verdi. Şurada bir Ronaldo mu? Plase göndermeye çalışacağım genelde ama Batistuta ile gönderemedik tabi. Şöyle bir Batistuta'yı gördük. Ronaldo'yu görür müyüz? Aa, Van Dijk aldı. Van Dijk almasa güzel olabilirdi. Şöyle bir Puyol. O nereye gitti? Bende o top. Ederson Moraes. Pasımızı verdik. Ronaldo indir abi. Al onu Batistuta be. Allah'ım alamadın. Ama bir oy. Oy, bir de kırmızı, kırmızı vermez herhalde ya. Kırmızı vermez, sarı sarı. He tamam, güzel. Güzel. Batistuta gitmesin ya. Adam makina ya. Tam bir makina. Bakalım şuradan bir gel buraya. Şöyle Vieira, Vieira da bayağı iyi. Vieira'yı da o offside mi oldu?
Vieira da Cambiasso'nun yerine vermişti Konami. Teşekkür ederiz. En iyi kat en iyi oyunculardan bir tanesini bana verdi. Şöyle bir Beckham ve Trent Alexander-Arnold. Şuradan Beckham'a doğru. Çok güzel. Şuradan verir miyiz? Çok çok güzel. Batistuta gidiyor. Şuradan şöyle geçtim. Pasımızı verdik ama aha. Geçmedi. Phil Foden. Phil Foden'dan aslında güzel bir maç çıksa ne tatlı olur ya. Abi Mbappe. Mbappe. Hayır. Ver şuradan pası. Güzel. Kurtardık. Mbappe'si yüz bir olabilir. Bakmadık da hiç rakibin takımına da. Offside. O güzel. Hemen bir rakibin takımına da bakalım da. Akıllarda soru işareti kalmasın. Hemen rakibin takımı neymiş bir bakalım ya. Çok merak ettim ya. doksan sekiz Mbappe. Eski eski kadrodan kurulu bir takım var. Genelde bakalım sağ beki kim ya? Alexander Arnold gibi duruyor ama buradan çıkış yok diye Emre Susim diye bir arkadaşımızla oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Sivas diyor. Sivas. <laughs> O da bu hafta Karabağ'ı yendi. Karabağ'ı da o verdik pasımızı. Şuradan ver. Deco. Deco! Allah'ım nasıl bir gol? Abi. Abi çok iyi. <laughs> Deco'yla bir de- deneyelim dedik. İkinci gol oldu. Oo, çok iyi. Çok iyi. Deco'yla mükemmel gol attık. Allah'ım. Şöyle bir Beckham. Beckham al abi. Alamadı. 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 Bu maç bu maçı kazanırsak çok güzel olabilir. Of, bu yola bak be. Makina ya. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abiler? Şuradan Puyol ver. Adamsın. Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold'dan Beckham'a. Beckham'dan kime? Kimseye değil. Jordan Amavi'ye verdik. Beckham. Beckham'dan şuraya doğru bir... Oo, olmadı. Beckham'dan şuraya doğru bir pas verelim dedik. Olmadı. Bakalım. Şuradan bir pas. Deco. Deco'dan Batistuta'ya doğru ama. Ve go- gol mü? <laughs> Neuer kafayı yedi.
Şöyle bir Sergio Ramos'la adamsın Ramos. Bir uzun pas. Tabii ki de gol bu. Gol mü bu? Şöyle of direkt. Aa abi. Adam düştü bizim adam ya. Ronaldo düşmeseydi belki gol olabilirdi ama. Abi düştü. Şöyle bir şuradan bir pasımızı verelim. Pasımız yok mu be? Şuradan bir pasımız yok mu be? Batistuta'ya doğru. Direkt döşedik ama olmadı. Al onu Beckham. Adamsın Beckham. Beckham'la gidelim biraz ya. Beckham, Beckham sür abi. Sürü, sürersin sen. Şöyle o Mane'ye bak adam. Sen ne geziyorsun defansta? Luis Alberto var. Mane ne geziyorsun abi? Cidden diyorum ne geziyorsun? Ben de faul zannettim, durdurdum. Şöyle bir Ramos'la Vieira'ya doğru ama Harry Winks. Buradan alır mıyız? Hocam topu alalım. Tamam. Şuradan bir uzun bir top. Uzun bir top. Oo, okey. İlk yarı tamam iki sıfırlık bir üstünlüğümüz var. Ama ikinci yarıya geçmeden önce bir Ronald, Ronaldinho'yu girdirmek istiyorum. Şuradan bir G F yapalım. G F'de de gayet iyi. Başarılı bir oyuncu. Ee, şuradan da başka bakalım. İlerleyen zamanlarda değişiklik yaparsak yapalım. Şimdi şöyle bir Ronaldinho ile devam edelim. Rakibimizi de bekleyelim. Evet, iki sıfırlık bir üstünlüğümüz var şu anda. Deco'nun attığı da ciddi anlamda güzel bir goldü. Yani şöyle bir alır mıyız? Beckenbauer al onu abi, adamsın. Phil Foden ne yapıyorsun abi? Ne yap? Ne oldu abi? Faul mü yaptık? Ne yaptık? Bana mı faul yapmışlar ya? Abi ben de diyorum bassana abi ya. Neyi, neyi faulü? Zaten bizde top. Şöyle bir Foden. Foden ne yapıyorsun? Phil Foden. Şöyle Deco'yu verdi. Deco'dan Foden'a doğru. Foden. Foden'den Ronaldo'ya gelmedi. Ronaldinho gelir mi? Ronaldinho. Şöyle o offside herhalde. Ama bir şut. Oo. Falso vermeye çalıştım ama olmadı. Şimdi güzel bir orta getirmemiz gerekiyor. Şöyle bir yaptık. Ve Puyol. Aa, Puyol, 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 Puyol. Puyol nasıl atamadın? Puyol nasıl atamadın? Kesin gol gözüyle baktım orada. Ne yazık ki olmadı. Sergio Ramos indir abi.
Şunu ver. Olmadı. Alırsın onu. Beckenbauer uzun oynayacağım dedi. Verdi. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo gidiyor. Ronaldo'yu tutabilen yok. Şuradan bir pas. Rob O Ronaldinho. Roberto Carlos diyecekti. <laughs> Ronaldinho. Var bir Roberto Carlos'umuz yok mu be? Şöyle bir kendi kalesine atıp gol mü oluyor? Olmadı. Şöyle bir alır mıyız? Alamadık. Puyol'a da gelmedi. Şöyle Sergio Ramos. Sergio Ramos'tan Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Oo, bu arada karşı rakibi de bayağı atak yapıyoruz ama ne yazık ki gol atmakta zorlanıyoruz. Bilmiyorum, iki tane atabildik en azından. Bir de efsanevi gol attık bir tanesini. Özellikle Deco'nun attığı golü. Şöyle bir alabilir miyiz onu? Deco alır mı? Alır. Şuradan bir pasımız yok mu? Pasımız var. Ronaldo uzaktan bir gol mü? Yakına geldik artık ya. <laughs> Kaleci ne yapıyor? <laughs> Kaleci ne yapıyor? Sü mü? Sü! <laughs> Ronaldo ile bir sü hareketini yapalım dedik. Gösterir mi? Bakacağız, dur kaleci ne yapmış? Kaleci, <laughs> kaleci, kaleci kafayı yemiş ya. <laughs> Oo, ne oldu? Maç bitiyor diyor. Oyundan çıkıyor sanırım. Ee, güzel bir oyun oldu. <laughs> Oyun oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Tamam, derecemiz de arttı bu sırada. Takımımıza bir bakalım bu sırada. Şöyle bir takımımıza girelim. Kimler varmış? Hem onları da göstermiş olurum. Ronaldo, Batistuta. Batistuta'ya bayılıyorum. Ronaldinho yine canavar gibi. Ee, Beckham var. Vieira var. Phil Foden. Phil Foden'ı da göstereyim size. Phil Foden. Amavi var sol tarafta. Deli. Puyol. Sağ bekte Trent Alexander-Arnold. Kaleci Ederson. Yedeklerde de Oblak var. Normal Oblak var. Bunun bir moru falan çıksa çok güzel olur aslında. Ee, şuradan bir Beckenbauer var. Ee, Ramos. Ee, Deco var. Güzel. Thomas Rosicky var. Yine geçen seneden gelme bir Maradona'mız var. Bir de Gabriel Jesus var. Gabriel Jesus şu anda daha yeni çıkan oyuncularımızdan. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone abone oldu, olmak istiyorsanız abone ol tuşunu tıklayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.